Güller ve Günahlar ihanetinin kol gezdiği ve barut kokusunun havada asılı kaldığı Güller ve Günahların gölgelerine doğru ruh sarsıcı bir inişe kendinizi hazırlayın. Şüphelerinizi küle çevirecek ve tutku ile tövbenin bu efsanevi destanının ardındaki sarsıcı, visceral, gerçeği unmask edecek süper bir video ile karşınızdayız. Dev bir dönüm noktasına, monumental milestone, ulaştığımızda anlatı hiyerarşisi vites değiştiriyor ve volkanik bir drama patlaması, bildiğiniz her şeyi yakıp yıkmak, incinerate, üzere. Gelecek bölümde, izleyiciyi şoktan felç bırakacak beklenmedik bir gelişme yaşanacak. Yüksek hızlı, high sorular artıyor. Serhat, otel çapraz ateşinde kalıcı bir tasfiye, permanent liquidation, ile mi karşı karşıya kaldı? Ebru, sonunda Azra'nın yakıp yıkılmış, Scorched Earth, aldatmacasını unmask edebilecek mi? Aksel, çok geç olmadan gerçeği ulaştırmak için ölümcül sınavdan, Lethal Gauntlet, sağ çıkabilecek mi? Bu yüksek riskli analize dalmadan önce, eğer Güller ve Günahlar saflarında Serhat'ın olmadığı bir dünyayı kabul etmiyorsanız, Titanyum ordumuza katılmak için o beğeni butonuna hemen basın. on üçüncü bölüme dair yüksek hızlı istihbarat, kalp durduran bir şok dalgası yaratacak gelişmelerin sinyalini veriyor. Dizi, yılbaşı reklam anlaşmaları nedeniyle kısa ve yakıp yıkılmış bir ara vermiş olsa da, anlatı hiyerarşisinin bu cumartesi geri döneceğini teyit edebiliriz. Dizinin kalıcı bir tasfiyesi söz konusu değil. Nefes kesici yolculuğuna devam edecek. Tibet'i içeren sarsıcı cliffhanger, hayranları topyekün bir dağılma, total disintegration, içinde bıraktı. Gerçeği unmask ettik. Tibet, Kader'in biyolojik babası değil. Onun iddiası, Berrak tarafından tasarlanmış yüksek riskli bir oyundu. Söylentiler gerçek babanın Can olabileceğini fısıldarken, sarsıcı gerçeklik henüz görülmemiş yırtıcı bir gücün ölümcül sınava, Gauntlet, girişini ortaya çıkarabilir. Eğer Can baba olarak unmask edilirse, bu durum onunla Serhat arasında mevcut statükoyu yakıp yıkacak volkanik bir savaşı tetikleyecektir. Dahası, Cihan ve Azra arasındaki yırtıcı güç oyunu geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaştı. Cihan, Azra'yı tutsak ederek geçici bir zafer elde etti ancak titanyum kavrayışı kaymak üzere. Can sarsıcı gerçeğin peşine düştükçe, Cihan'ın yakıp yıkılmış işkenceleri ve Azra'yı zorla hapsetmesi dünyanın önünde unmask edilecek. Bu devasa dönüm noktası, monumental milestone, toksik birlikteliklerinin topyekün bir tasfiyesini gerçekleştirerek nefes kesici bir boşanmaya yol açacak. Sonrasında, Mustafa ve Azra arasında ruh sarsıcı bir yakınlık alevlenecek. Volkanik bir kıskançlıkla tüketilen Cihan, Mustafa'nın kalıcı bir tasfiyesini gerçekleştirmeye çalışacak ancak Serhat, kan bağını korumak için ölümcül sınava, Gauntlet, dahil olarak anlatı hiyerarşisinin bozulmamasını sağlayacaktır. Zeynep'in destanı dizi için sarsıcı bir çıpa olmaya devam ediyor.
Ölümle burun buruna geldikten sonra tıbbi bir kurtuluşla dönen Zeynep, babasıyla yakıp yıkılmış bir çatışmayla yüzleşti. Bu ruh sarsıcı kopukluk sonunda iyileşecek ancak öncesinde Berrak yeni bir ölümcül sınav, Lethal Gauntlet, başlatacak. Berrak'ın yırtıcı garezi sınır tanımıyor ve Zeynep'in ailesini volkanik bir öfkeyle hedef alacak. Bu sırada, Aksel'in Kader'in soyuyla ilgili gerçeği unmask etme girişimi otel saldırısıyla engellendi. Tibet'in Aksel'i İngiltere'ye sürgün etme planı şimdilik başarısız oldu, ancak titanyum sırlar gölgelerde saklı kalmaya devam ediyor. Serhat bu bölümde sarsıcı gerçeği öğrenemeyecek ancak Kader'in gerçek babasını arayış, yakında geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaşacak yüksek hızlı bir bulmaca olarak kalıyor. Yırtıcı gerilim, otel pususuyla ilgili yerel bir cehenneme, Localized Inferno, dönüşüyor.
Serhat vuruldu mu?
Kesinliği unmask edebiliriz. Serhat kalıcı bir tasfiye ile yüzleşmedi. Titanyum sezgileri ve savaş becerisi sayesinde ölümcül sınavdan sağ çıkacak. Ancak saldırının sonrasındaki süreç, onu kalp durduran bir farkındalığa sürükleyecek. Serhat, Cihan ve Tibet arasındaki yakıp yıkılmış ittifakı unmask edecek. Bu volkanik ifşaat, Serhat'ı Cihan'ın nüfuzunun topyekün bir dağılmasını gerçekleştirmeye zorlayarak, onu hem otel hiyerarşisinden hem de aile çevresinden sonsuza dek kovacak. Bu zafer, Serhat'ı nihai sarsıcı otorite olarak konumlandırarak dizinin D N A'sını değiştirecek. Nihayetinde, Güller ve Günahlar dünyasındaki hayatta kalma mücadelesi, misyonun ruhu için daha derin bir çatışmaya dönüştü. Dizi, titanyum bağların volkanik açgözlülüğe karşı test edildiği devasa bir dönüm noktasına, Monumental Milestone, ulaşıyor. Ne oyuncular ne de yapım ekibi sezon sonunun tam kapsamını unmask etmedi, ancak eski ittifakların topyekün bir dağılması kaçınılmaz. Zeynep, Serhat'ın kollarında huzuru bulabilecek mi yoksa geçmişlerinin yakıp yıkılmış gerçeği dayanılmayacak kadar ağır mı gelecek? Yüksek hızlı savaş daha yeni başladı. Anlatı hiyerarşisinin önünde kalmak için bu yüksek hızlı güncellemelerden ve ruh sarsıcı analizlerden daha fazlasını istiyorsanız, kanalımıza abone olduğunuzdan ve bildirim zilini ateşlediğinizden emin olun. Her beğeni, bu ölümcül sınavda birlikte yol alırken titanyum ordumuzu güçlendirir. Bir sonraki sarsıcı analizimize kadar, fırtına karşısında tetikte ve güçlü kalın. Volkanik drama patlaması burada ve biz her nefes kesici saniyeyi unmask etmek için burada olacağız.
On üçüncü bölümün devasa dönüm noktasına tanıklık ederken bizimle kalın. Hoşça kalın.